Var diyelim. Acaba Üsküdar'ın neye ihtiyacı var? Problemleri nelerdir?
Şimdi öncelikle maddesel anlamda, maddi anlamda birçok şey Üsküdar'ın ihtiyacı var. Ama ondan önce biliyorsunuz ki binalar, tesisler, yollar, arabalar, katlar, hamamlar insanlar için yapılır.
Evet, kesinlikle.
İnsanın olmadığı yerde bunların yapılmasına ihtiyaç duyulmaz. Öncelikle insan diyoruz. Bağımsız Türkiye Partisi'nin kurulduğu dönemden bu zamana kadar ki en büyük sözü birliktir, beraberliktir. Bakınız Genel Başkanımız Profesör Doktor Haydar Baş, bu devlet bizim, bu millet bizim, bu asker bizim, bu ordu bizim. Devamlı milleti bir araya getiren bütün unsurları birleştirmekten bahsediyor. Ama gelin görün ki gelinen süreçte siyasiler bir şekilde bu milleti böldüler, parçaladılar, ikiye ayırdılar, ötekileştirdiler. Sen bu partidesin, sen bu partidesin deyip birbirlerine yan göze bakmaya başladılar. Üsküdar'da da en büyük problem aslında bu. Evet. Üsküdar'da bakın halk bölünmüş vaziyette. Üsküdar'da Laz var, Kürt var, Çerkez var, Alevi var, Sünni var, Arap var, Acem var. Yani 72 milyon insanın özü Üsküdar'da var. Çünkü Üsküdar dışarıdan çok göç almış bir ilçe.
Evet.
Tahminime göre 40 tane ilin de nüfusuna denk bir nüfusu var. Ortalama 600 bin nüfus var Üsküdar'da. Bir mahallesi bile bazı mahalleler 60 bin, bazı mahalleler 40 bin nüfuslu. Doğal olarak Üsküdar çok böyle kozmopolitik bir yer ve orada yaşayan Diyarbakırlı, Siirtli, Bitlisli, Karadeniz, Trabzon, Rize, Hataylı, Sivaslı birçok insan var. Yani ismini sayamadığım birçok ilimizin mensupları burada ikamet etmekte. Ama birlik açısından çok ciddi sıkıntımız var. Bakın her şey birlik için yapılır, insanlık için yapılır.
Evet.
Şimdi şu anda mevcutta belediyemiz işte yazıyor mesela, diyor ki geçerken reklamlarını görüyorum, biliyorsunuz belediyenin gücünü kullanıyorlar.
Evet.
Bizde maalesef öyle bir güç yok. Reklam tabelalarına <laughs> ismimizi yazdıramıyoruz ama inşallah o da olur. Yazıyor 52 tane cami yaptım, işte 40 tane kültür merkezi yaptım, 4 tane şunu yaptım, 5 tane bunu yaptım. İyi yaptın ama sen bunu yaparken halkı böldün, halkı ikiye ayırdın, kavgaya sebebiyet verdin. Buraya girenler sadece senin partinin mensupları oldular.
Evet.
Sadece sana inanan, sana güvenen insanlar oldular. Ama bir CHP'li, bir AKP, bir MHP'li, ne bileyim bir HDP'li, bir işte BTP'li, ne bileyim diğer Saadet Partili, herhangi bir partili insanları kendi bünyenize sokmadınız.
Evet.
Doğal olarak insanları ayırdınız. Ciddi bir şekilde kavgaya meyil var Üsküdar'da. Bizim en büyük projemiz birliği sağlamak.
Evet.
Birliğin olduğu yerde mutluluk olur, sevgi olur, kardeşlik olur. Yani güzellik olur. Öncelikle insanların birliğini sağlamak lazım. Bundan dolayı Projelerimizden bir tanesi birliği sağlamak. Biz bilirsiniz ki her mahallede sözü dinlenen, saygı duyulan, sözünün eri insanlar vardır. Abilerimiz, ablalarımız vardır. Biz belediye olarak eğer Allah izin verirse Üsküdar Belediyesi'ni kazanırsak biz Üsküdar'da bir danışma heyeti diye bir birim kuracağız.
Evet.
Bu birim her mahallede olacak. O mahallenin seçtiği insanlardan oluşacak ve bu insanlar sevilen insanlar olacak. Bu insanların görevi mahallede aç kalan, susuz kalan, hasta olan, yaşlı olup da kendine bakamayan insanları belediyeye ulaştırmak, belediye bunun bilgisini vermek. Arkasından kavga çıktıysa bu kavgayı daha emniyet birimleri oraya ulaşmadan gidip alıp barıştırmak. İşte evlenemeyen bir kardeşimiz varsa bunları tespit edip halkı bir araya getirip gerekiyorsa belediyeden destek alarak bunların evliliğine vesile olmak. Yani bu eğer her mahallede olursa insanlar mutlu, huzurlu bir şekilde yaşar. Görüyorsunuz her gün cinayet, her gün kavga.
Aynen.
İnsanlar artık ekonomik krizden dolayı öyle bir noktaya geldi ki bir trafik kornasından mütevellit kavga etmeye başlıyor.
Evet.
Doğal olarak insanların bu stresini azaltacak ortamın sağlanması lazım. Belediyenin en büyük görevi insanları bir araya getirmek olmalı.
Evet.
İnsanları mutlu bir, huzurlu bir ortamda yaşatmak olmalı. Maalesef Üsküdar'da böyle bir ortam yok. Her parti, her cemaat, işte her dernek, her fikir kendi davasıyla meşgul. Hiç kimse kimseye girmiyor. Seçim çalışması içerisindeyken mahalle ziyareti yapıyorum tabii. İlk başta kendi mahallem olan Kirasev Mahallesi'ni ziyaret ederken AK Parti'nin de işte seçim bürosuna uğradık. Selam verdik. Dedik ki nezaket ziyaretinde bulunduk. Tabii konuşurken orada iki arkadaş bize böyle ters ters bakıyordu. <laughs> Abi dedim neden ters ters bakıyorsun? Sen dedi niçin oyu bölüyorsun? Ben dedim oyu bölmüyorum ben. Oyları toplamaya geldim. Tabii onlarla güzel konuşup onlarla hasbihal edince durumun farklı olduğunu anladılar ve hepsi mutlu mesut bir şekilde ayakta karşıladılar bizi sağ olsunlar. Çay ikram ettiler, işte yedikleri yemekten ikram ettiler. O şekilde yolculadılar bizi. Oy vermeleri önemli değil. Bakın yani oy önemli değil.
Evet.
Önemli olan insanlık.
İnsanı kazanabilmek.
Biz bu seçimde bu insanlığı, birliği, mutluluğu öne çıkartacağız. Kimseye arkasından iftira atmak, işte şunu yapmak, bunu yapmak diye bir mantığımız yok. Biz mutlulukla yola çıktık. Allah'ın izniyle bu mutluluğu bütün Üsküdar'a yaymak istiyoruz.
Bravo.